Yunan kaleci Sokratis Dıoudıs, Gaziantep FK'ya transfer oldu. Dıoudıs, 2023-2024 sezonunda Gaziantep'in kalesini koruyacak. 30 yaşındaki tecrübeli file bekçisi kariyerine Yunanistan'ın Panathinaikos takımında başlamış ve burada gösterdiği performansa dikkat çekmişti.
Ο Λύρατζης σηκώνει την μπάλα. Ακπομ, κόρνερ. Διούδης, στο 12.
Gaziantep FK yeni sezonda Dioudis'in tecrübesi ve yeteneklerinden faydalanmayı planlıyor. Dıoudıs transferi sonrasında yaptığı açıklamada, "Gaziantep FK'ya katıldığım için çok mutluyum. Takım arkadaşlarımla birlikte başarılı bir sezon geçireceğimize inanıyorum" ifadelerini kullandı. Gaziantep FK taraftarları da yeni kalecileri büyük bir heyecanla karşıladı.
Çok güzel.